Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün webcam'le çekemiyorum. Sebep webcam'im yere düştü ve kırıldı. Sebebi ablamla tartıştım. Evet. Bugün Half-Life taktikleri çekeceğiz. Başlayalım o zaman. Evet. Gidiyoruz şu an. Arkadaşlar bir sürü şeyimiz var. Tuzaktan tutun oyunun bug'ına kadar her şey var. Bu arada ekran niye gitti? Hadi. Evet arkadaşlar, başlayalım. Yani bu part part gelecek. Mesela bir bölümde crosfire çektiysem diğerinde bootcamp'i çekeceğim. Devam edelim. Evet. Arkadaşlar ilk taktiğimiz paket bomba ile ilgili. Hazır burada donmuşken önce onu göstereyim. Geldi paket bombamız, değil mi? Şimdi hop, bir dakika. Hop, şuna basıp altına şunu atarsak bu sürekli böyle pres makinesi gibi kalacak. Ta ki siz ya patlatana ya da ölene kadar. Evet. Özellikle arkadaşlar bu şeye yarıyor mesela. Geçemiyor ya. Geçecek diye düşünüyor. Sadece eğilirse çıkabilecektir. Şimdi deliciyle ilgili bir taktiğimiz var. İnşallah yapabilirim. Zor. Hani e, gökyüzüne uçma. Ah, kabak gibi karşı falan açık oluyor. Şimdi Magnum'um var mı benim? Yok. Bir Magnum almaya geçelim. Düştüm, evet. Magnum, Magnum şu tepede vardı. Evet. Böcekleri de alayım. Bug'da kalan asansörümüzden geçtik. Arkadaşlar şu böcekten de lazım olacak. Paket patlayıcım alamıyorum ama neyse. Ama şurada paket patlayıcıları patlatayım. İlk şey arkadaşlar, bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Gelelim. Bir de Magnum'u elime alayım. Şimdi Magnum'un dürbününü açtınız ya arkadaşlar. Bastınız. Bakın Magnum'un dürbünü şu an sizin cross'unuz oluyor. Devam. Diğeri de roket atarla. Şimdi roket atarın şeyini açtınız ya, lazerini. Belli bir yere sabit kalıyor. Bana sorarsanız ikincisi daha iyi. Bir de bir dakika. Diğeri şu. Tamam.
Şöyle. Buraya pusarsınız. Sonra geleni roketlersiniz işte. Bu. Diğeri de paket patlayıcı şu içeride vardı. Hemen bir alayım. Gelsin gelsin gelsin. Burada. Arkadaşlar Crosshair'da nükleer füzeyi ateşlediğinizde olan şey şu. Bir dakika. Nükleer füzeyi ateşlediğinizde alarm şu an açılmamış ama. Şimdi rakibiniz panikledi. Sizin buraya geliyor. Siz onu açtınız. Birazdan eksi bir puan yiyecek. Yani işi son dakikaya kaldı. Hiçbir yere dikkat etmiyor. Elinizde de paket patlayıcı var. Artık bilmiyorum ne kadarsa. Şu köşelere paket patlayıcıları daha demin attığım gibi atıyorsunuz. Buraya geçiyorsunuz. Buraya bakıyorsunuz. Affedersiniz, insansanız yani görürsünüz. Yani şu işte açıklıktan görürsünüz. Rakibiniz geliyor. Buraya hiç dikkat etmeyecek. Şuradan geçerken patlatacaksınız. Mefta oluyor. Diğer arkadaşlar şu bak. Bildiğimiz bak. Aha. Kabak gibi gözüküyor ama şu tellerden dolayı ateş edemiyoruz. Bir kere şuradan bir cephanelerimi fullleyeyim. Diğerine ha, şura açılmış ya arkadaşlar. Tepeye bomba. Yani gene paket patlayıcı. Bir dakika, niye olmadı? Hop. Ha, bir dakika, tamam hatırladım. Sen şurada bir patla bir. Şu arkadaşlar. Şuraya bastınız ya. Bu yükseliyor. Yükseldiğinde bu da kalıyor. Siz şu kenara gelip şöyle zıplayıp şuraya paket patlayıcı atıyorsunuz. Zaten gelmiş, hemen göstereyim. Paket patlayıcı nerede? Bu değil. Ha. Böyle zıplıyorsunuz, hop. Olmadı. Her neyse, oraya ben bir şekilde paket patlayıcı atıyorum da unuttum. İşte şuraya paket patlayıcı atıyorsunuz. Rakibiniz bunu açmaya geldiğinde lak patlatıyorsunuz. Başarılı olursa içinizden geçti. Tamam. Heh, oldu. Görünmez. Yani çok ince bir şekilde görülür. Bu arada daha demin nasıl yaptığımı sorarsanız şöyle bakın, havaya doğru atın. Bu arada içimden geçti. Olan şey şudur. Rakibiniz geldi ya. Basacak. Mefta. Diğeri şurayla ilgili. Bu da bak. Normalde burada bizim bir heavy charging yerimiz var.
Siz bunu alıp, yani burada ya şu an, duvarın arkasından doldurabilirsiniz. Şu an zaten doluyor. Siz bunu doldurabilirsiniz. Ama şuradaki hiçbir şeyi alamazsınız. Arkadaşlar rakibinizin doldurmamasını istiyorsanız bu size de dezavantaj olabilir. yirmi dokuzda N H V'yi bırakacaksınız. Şu an bana elli dokuz. elli dokuz. Ne oldu? Rakibiniz sizden, sizden kaçıyor. Yenebileceğini düşündü. Buradan bunu aldı. Hop. Geldi buradan. N H V dolduruyor. Ne oldu? Bir N H V doldurabilir sadece. Yani bir enerji doldurabilirdi. Siz de zaten affedersiniz gene insansanız o sesi duyup gelirsiniz. Bunun için sesi az bir şey arttırmanız gerekecek. Diğer arkadaşlar şu. Diğeri şu arkadaşlar. Şurada hani böcek var ya. Halk dilinde böcek. Bu. Rakibiniz burada geliyor. Siz gelip bunu burada atın. Rakibiniz fark ettirmez. Fark ettirmezseniz başarılı bir şekilde onu öldürürsünüz. Hele şuradan gitmek istiyorsunuz yani. Hangi tarafa doğru atacağınıza bağlıdır. Arkadaşlar bir de illa bunu rakibinize tutmanıza gerek yok. Diyelim ki rakibiniz kaçtı. Buraya geçti. Şöyle yakınına tutsanız bile bu zaten hasar veriyor. Şöyle göstereyim. En çivim gitti mesela. Bu bu işe yarıyor. Onun dışında şu deliciyi şu şekilde kullanabilirsiniz. Gerçi bunu çok kişi biliyordur ama duvarlardan geçebilir. Şahsen bekleyin. Niye olmadı? Hani ha, geçti. Tam karşısında durursanız geçiyor. Yaptınız ya. Bakın geçti. Bunun özelliği de bu. Şimdi gelelim diğerine. Rakibinizden hızla kaçacaksınız. Ve şu, benim şu an yaptığım gibi zıplayamıyorsunuz. Yani rakibinizden aniden kaçmanız gerekti. Olur da canınız yüksek. Şunu gelip alıyorsunuz. Bu arkadaşa. Bunu aldıktan sonra eğiliyorsunuz. Gidip pardon. Gidiyorsunuz, eğilip zıplıyorsunuz. W eğilme tuşunuz ve de zıplama tuşunuzu aynı anda basıyorsunuz. Önce ilerleme, eğilme ve zıplamaya aynı anda basıyorsunuz.
Diğeri şu arkadaşlar. Rakibiniz kapı kapandı ya. üç dört saniyeliğine bura açık olur. Rakibiniz de tam çıktı burada. Oralara çok dikkat edin. Çünkü direkt şey yapıyor. İçeri atıyor size. Yani bir dakika, bir tık geri geleyim. Yani şu. Sizi dışarı atıyor. Buralara gene paket patlayıcı koyabilirsiniz. Şöyle bu paket patlayıcı varsayın. İndim. Rakibim geldi, patladı. Öldü orada. Ve can doldurma şeyi. Normalde böyle basarsınız değil mi? Tek bir tanesine bakarak. Böyle basarak birinin daha yani bitmemesini sağlayabilirsiniz. Mesela acil geldiniz. Bunlar bitik. Şu da bitik. Bir tek buna muhtaçsınız. Bunu